Bir. Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım bir rüzgar sesi almıyordur. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu geçen sürede traktörümüz elli saate... Bu arada bu biraderim Yusuf. Aslan kardeşim benim.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bu geçen sürede traktörümüz elli saate geldi. İlk bakımını geldi yaptılar. Sadece yağ değişecekmiş ilk bakımda. İşte toz, pislik, çapak falan varsa temizlensin diye sıfır olduğu için. Onu geldi yaptılar. Onun dışında bize tabii çalıştık ettik. Öğrendik falan. Bugün de sizler için kepçenin greslemesini yapacağız. Servisten de öneriyorlar böyle. Kepçeyle çalıştığımız her on beş yirmi saatte bir greslenmesi gerekiyormuş. Sağlıklı olması için. Biz bir gres yaptık. Şimdi ikinciyi de sizle beraber yapmak istedik. Sizin için yapmak istedik. Video çekelim dedik. Böyle. Hadi bir videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Önce bir gres noktalarını size göstermek istedim. Saymadım sayısını. Şimdi <laughs> sayıp size de söylerim. Şu altlarda var. Yani beyaz çizgi olan her yere büyük ihtimalle olacak. Bu yanlarda var. Üstlerde var. Umarım gözüküyordur. Doğal ortam. Horozumuz, ördeğimiz eksik değil. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Gresleyelim kepçemizi. Başta gres vuracağınız noktayı temizlemeniz gerekiyor. Toz pislik gitmesin içine. Bunun ucu da temiz. Eğer emin değilseniz bir miktar dışarı verin. Çok fazla vurmayacaksınız. üç pompa yeterlidir. Oturdu mu sence?
Bastık canım.
Sen de sildin mi orayı?
Hı hı.
Emin misin?
Üç. Zaten üçüncü pompadan sonra yandan atıyor. Yandan attığı zaman çekin.
Ee,
Ee.
çıktı müzik.
Şimdi böyle böyle devam. Sen neyle siliyorsun?
Elimi
Elimde niye siliyorsun oğlum şunu? Bekle ya da bir bez daha bul ya da bekle, ben bu tarafı bitireyim, senin tarafına geçeyim.
öldür.
Nereye gidiyorsun? Bez mi?
Bez daha bunu.
Ya çok kirliymiş lan. Keşke üstümüzde değişseydik. Şimdi biraz pişman oldum. Sesimiz de geliyordur umarım. Zaten ne zor çıkıyor. Şimdi çekeceğim kopar diye. Zaten üçüncüyü bastığınız zaman direkt karşı tarafına bakarsanız o aradan zaten e, gres çıkıyor. üç pompa yeterli yani, fazlasına gerek yok. Bu arada ikinci videoyu e, Toyota çekecektim. Bizim arabayı çekecektim de. Arabanın işi var şu an. Amcam da araba. Böyle bir iki aya gelir. Hem de iki aya da buralarda kış gelmiş olur. Hem de zaten dört çarpı dört sistemini tanıtacaktım. Daha iyi olur. Daha güzel bir. Daha doğrusu arabaya yakışır şartlar biraz daha oluşmuş olur. Buldun mu? Temiz mi? Bunu bana ver. Arkadaşlar çıkarmaya uğraştığınızda ister istemez çeviriyorsunuz. Tek tarafı sabit kaldığı için bu mekanizmayı çıkarıyor. Sonra hava yapıyor. Dikkat edin ona. Umarım havayı almışızdır.
Ya şu gresin kolay çıkma yolu var mı ya?
Biraz yanlı.
Çekeceğim şimdi, kopacak diye.
Biraz çevir. Sağa doğru çevir, çıkıyor.
Atladığımız bir yer olmasın ha.
Benim abi üst kaldı. Sen nerelere vurdun?
bir, iki, üç,
Buraya vurdun. Buraya vurdum. Tamam, bir de aşağılara vurdum. Bitti. Yani.
dört, beş, altı, yedi.
Tamam. beş, altı.
Şuraya vurdun mu?
Evet vurdum.
Tamam, yedi. yedi tane vurduk.
Tamam bak ben de sayayım vurdum. bir, dört, beş, altı, yedi.
Tamam, yedi de o tarafta on dört tane işte.
Ben de yedi tane vurdum.
Şu hortumun yanından girişe vurdun mu?
Hangi yanına?
Bak tam benim karşılığımda kepçenin kafasının olduğu yerde.
Abra. Abra.
Hı hı.
Abra.
Ya. Tam bu tarafında.
Bekle dur, göster geleyim de göstereyim. Nerede? Evet vurdum. Benimki orası açık.
Bir de üstüne mi geç? Üstüne nereye çıkacaksın?
Sandalye lazım. Sandalye abi. Ya şu yan taraflar. Sildin değil mi uçlarını temizle?
Aha.
Şuraları unutmayacağız. Arkadaşlar tekrardan selamlar. <laughs> Videonun bundan sonraki kısmı yok maalesef. Ee, telefonun şarjı bitmiş. Ee, biz de farkına varmamışız. Gidip kontrol etmemişiz daha doğrusu. on dakikalık bir kısmı kurtarabilmişiz. Sağlık olsun. Buna da şükür. Ee, zaten devamında da fazla bir şey yoktu. Ee, üst tarafları gresliyorduk. Birkaç muhabbetten sonra bitiyordu video. Dediğim gibi bu kadar video. Videomuzun sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda yeni videolarla görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.